Arkadaşlar merhaba. Bugün on altı Ekim Perşembe. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Dün Ekos Teknoloji'nin yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle. Şirketimiz Cezayir'de yerleşik bir müşteri ile on beş set kompakt transformatör merkezi üretimi kapsamında orta gerilim gaz izoleli anahtarlama ekipmanları ve koruma kumanda panoları üretim ve tedarik işleri kapsamında toplamda üç milyon altı yüz seksen üç bin euro tutarında sözleşme imzalamıştır. Sözleşme bedeli güncel kurla toplam yüz elli üç milyon T L'ymiş arkadaşlar. Yine Brisa'nın finansallarını açıklayacağı tarih paylaşıldı. Brisa finansallarını otuz Ekim iki bin yirmi beş tarihinde seans sonrası kamuyu aydınlatma platformunda ilan edilmesi planlanıyormuş. Yine Ebebek'in finansallarını açıklayacağı tarih paylaşıldı. Ebebek de finansallarını KAP'ta yirmi üç Ekim'de açıklamayı planlıyor. Yine Doğan Şirketler Grubu'nun finansallarını açıklayacağı tarih paylaşıldı. Bu şirketler arkadaşlar altı Kasım iki bin yirmi beş tarihinde kamuya açıklamayı planlıyormuş. Meka Global'in dün yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Açıklama şöyle: şirketimizin yüzde yüz hissesine sahip olduğu bağlı ortaklığımız Meka İthalat, İhracat, Pazarlama ve Ticaret A Ş yurt dışı yerleşik bir şirketten dün arkadaşlar kırma eleme tesisi siparişi almıştır. Sipariş bedelleri toplamı da iki milyon iki yüz on bin euroymuş. Yine Manas Enerji'nin sermaye artırım haberi var. Burada bedelli sermaye artırımı yüzde iki yüz oranında bir bedelli sermaye artırımı. Rüçhan kullanım tutarı da üç yüz otuz bir milyon T L. Mevcut sermaye yüz altmış beş milyondan dört yüz doksan altı milyon T L'ye çıkacak. Ve şirket sermaye artırımı ile ilgili olarak da dün de S P K'ya e-başvuruda bulunmuş arkadaşlar. Yine Turcas Holding'in bir özel durum açıklaması var. Burada yüzde otuz oranındaki iştirakımız Shell Turcas Petrol A Ş'deki kar dağıtımı hakkında. Açıklamada şöyle: yüzde otuz orandaki iştirakımız Shell Turcas Petrol A Ş on beş on iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleştirdiği olağanüstü genel kurul toplantısında şirketin geçmiş yıl karlarından karşılanmak üzere bir milyar T L tutarında kar dağıtımı kararı almıştır. Turcas payı net olarak üç yüz milyon T L'ymiş. Turcas payı olan üç yüz milyon T L'nin on altı Ekim iki bin yirmi beş tarihinde hesaplarımıza geçmesi beklenmektedir.
Yani bugün hesaplara geçmesi bekleniyormuş. Yine Denge Yatırım Holding'in kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Burada da arkadaşlar mevcut kayıtlı sermaye tavanı altı yüz milyondan üç milyar altı yüz milyon T L'ye çıkacak. S P K'ya da altı Ekim'de başvuru yapmışlar. Burada Sermaye Piyasası Kurulu'na yapılan başvuru kayıtlı sermaye tavanının iki bin yirmi beş iki bin yirmi dokuz yıllarını kapsayacak şekilde güncellenmiş. Burada yapılan açıklamada bir düzeltme yapılmış arkadaşlar. E, düzeltmenin sebebi de tadil metni tarih güncellemesi. Yine Akfen İnşaat'ın dün akşam pay geri alım haberi paylaşıldı. Bu şirket dün on bin adet pay geri alımı yapmış. Yine Özderici Gayrimenkul'ün sermaye artırım haberi var. Burada bedelsiz sermaye artırımı yüzde elli üç oranında bir bedelsiz sermaye artırımı. Toplam bedelsiz pay alma tutarı üç yüz elli milyon T L. Mevcut sermaye altı yüz elli milyondan bir milyara çıkacak arkadaşlar. Şirket Yönetim Kurulu dün yani on beş on iki bin yirmi beş tarihinde toplanıyor ve böyle bir karar almışlar. Bundan sonraki süreçte kurumlara yapılacak başvurular takip edilecek. Yine Tofaş'ın finansallarını açıklayacağı tarih paylaşıldı. Tofaş'ın finansalları da üç Kasım iki bin yirmi beş tarihinde kamuya açıklanması planlanıyor. Yine Ahlatçı Doğalgaz'ın pay geri alım haberi var. Ahlatçı Doğalgaz'da ağırlıklı ortalama yirmi beş T L doksan sekiz kuruştan toplam yüz altmış sekiz bin iki yüz yirmi adet pay geri alımı yapmış. Yine Enerya Enerji'nin pay geri alım haberi var. Enerya Enerji'de ağırlıklı ortalama dokuz T L kırk dokuz kuruştan toplam beş milyon yüz yirmi beş bin adet pay geri alımı yapmış. Yine Fonet Bilgi Teknolojilerinin sermaye artırım haberi var. Burada da bedelsiz sermaye artırımı yüzde beş yüz elli oranında bedelsiz sermaye artırımı, toplam bedelsiz pay alma tutarı yedi yüz doksan iki milyon T L, mevcut sermaye yüz kırk dört milyondan dokuz yüz otuz altı milyon T L'ye çıkacak. Burada, e, bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi arkadaşlar yirmi on iki bin yirmi beş, yani ayın yirmisinde başlıyor. Burada bedelsiz takvimi netleşmiş. Fonet Bilgi Teknolojilerinin yüzde beş yüz elli oranında bedelsiz sermaye artırımı ödeme tarihi yani payların hesaplara yatacağı tarihte on iki on iki bin yirmi beş olarak belirtilmiş. Yine tedbir getirilen hisseler var. Burada Gündoğdu Gıda ve Onkosem payları on altı Ekim iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından on dört Kasım iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa, satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek.
Yine tedbir getirilen bir hisse daha var. Özerden Plastik arkadaşlar. Özerden Plastik payları on altı Ekim iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından on dört Kasım iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar emir paket tedbiriyle işlem görecekmiş. Yine Lokman Hekim'in pay geri alım haberi var. Lokman Hekim'de dün on altı T L on bir kuruş ile on altı T L on altı kuruş fiyat aralığından otuz bin adet pay geri alım yapmış. Yine Türk Traktör'ün finansallarını açıklayacağı tarih paylaşıldı. Türk Traktör'de finansallarını yirmi yedi Ekim iki bin yirmi beş tarihinde kamuya açıklamayı planlıyormuş. Q N B finansal kiralamanın sermaye artırım haberi paylaşıldı. Burada da yüzde yirmi beş oranında bir bedelli sermaye artırımı arkadaşlar. Şirket bedelli kararı almış. Rüçhan kullanım tutarı beş yüz milyon T L, yani mevcut sermaye iki milyardan iki buçuk milyara çıkacak. Yönetim kurulu karar tarihi on beş on iki bin yirmi beş, yani dün karar almışlar. Mavi Giyim'in pay geri alım haberi var. Mavi Giyim'de ortalama otuz yedi buçuk T L'den toplam beş yüz bin T L nominal değerli Mavi B grubu pay senedini geri almışlar. Yine Eskar Filo'nun pay geri alım haberi var. Eskar Filo'da ağırlıklı ortalama on dokuz T L yetmiş iki kuruştan elli bin adet toplam nominal tutarlı alım işlemi yapmışlar. Orçay Ortaköy Çay Sanayi'nin dün akşam saat yirmi üç on ikide sermaye artırım haberi paylaşıldı. Burada yapılan açıklamada bir güncelleme var. Bedelli sermaye artırım oranı yüzde iki yüz, rüçhan hak kullanım tutarı yüz altmış milyon T L, mevcut sermaye seksen milyondan iki yüz kırk milyona çıkacak. S P K'ya da on Ekim'de şirket başvuru yapmış arkadaşlar. Şirket sermaye artırımı ile ilgili olarak on Ekim iki bin yirmi beş tarihinde S P K'ya e-başvuruda bulunmuş. Yine P C İletişim'in dün gece pay geri alım haberi paylaşıldı. Burada da arkadaşlar şirket dün ortalama pay başına yirmi bir T L on altı kuruş fiyattan on beş bin lot P C İletişim payını geri almışlar. Dün para giriş çıkışlarına baktığımızda BIST yüz endeksinde net para girişi dört milyar sekiz yüz otuz üç milyon T L oldu. BIST otuz endeksinde net para girişi dört milyar üç yüz on bir milyon T L. Tüm hisseler bazında ise beş milyar beş yüz doksan yedi milyon T L nette para girişi vardı. Ve BIST yüzde de yüzde bir nokta kırk dörtlük bir yükseliş vardı. Endeks günü on bin dört yüz altmış dört nokta kırk sekiz puandan kapattı. En fazla para girişinin olduğu hisselerde Ereğli birinci sırada. Ereğli'de net para girişi bir milyar yüz doksan iki milyon T L oldu. Sasa Polyester'de altı yüz kırk altı milyon T L, Turkcell'de dört yüz kırk beş milyon, Koç Holding'de dört yüz on üç milyon, Pasifik Gayrimenkul'de üç yüz kırk yedi milyon, Peker Gayrimenkul'de de net para girişi üç yüz otuz bir milyon T L oldu.
Dün en fazla para çıkışının olduğu hisse senedi de Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş olmuş. Tera hissesinde net para çıkışı dokuz yüz yetmiş iki milyon T L oldu. Türkiye Garanti Bankası hissesinde üç yüz kırk altı milyon T L, Aselsan'da yüz otuz milyon, Kontrolmatik'te yüz yirmi bir milyon, Kiler Holding'de yüz yedi milyon, Türkiye Sinayi Kalkınma Bankası'nda da net para çıkışı seksen altı milyon T L oldu. Dün BOFA tarafına baktığımızda Bank of America müşterileri üç milyar iki yüz altmış milyon T L net alışla günü geride bıraktı. BOFA üzerinden nette en fazla satılanlarda Aselsan var. Aselsan'da net satış iki yüz altmış sekiz milyon T L oldu. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net satış iki yüz altmış üç milyon. Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş'de iki yüz on dört milyon. Ford Otomotiv'de yüz doksan beş milyon. Türk Hava Yolları'nda yüz doksan milyon. Dof Robotik'te de net satış yüz kırk bir milyon T L oldu. BOFA üzerinden nette en fazla alınanlarda da Tüpraş birinci sırada. Tüpraş'ta net alış üç yüz seksen altı milyon T L oldu. Anadolu Efes Biracılık'ta net alış iki yüz altmış iki milyon T L. Türkiye İş Bankası C hissesinde iki yüz kırk iki milyon T L. Koza Altın İşletmelerinde iki yüz otuz üç milyon. Astor Enerji'de yüz otuz dokuz milyon. Adese Gayrimenkul'de de net alış yüz otuz milyon T L oldu. H S B C tarafına baktığımızda H S B C müşterileri de dün beş yüz dokuz milyon T L net alımla günü geride bıraktı. H S B C üzerinden nette en fazla alınanlarda Pegasus birinci sırada. Pegasus'ta net alış yüz doksan altı milyon T L oldu. Turkcell'de net alış yüz altmış altı milyon T L. Koç Holding'de yüz yirmi beş milyon. Türkiye Şişe ve Cam Fabrikalarında yüz yirmi üç milyon. Mavi Giyim'de de net alış yetmiş dört milyon T L oldu. Dün açığa satış işlemlerine baktığımızda en fazla açığa satış Türk Hava Yolları'nda yapılmış. Türk Hava Yolları'nda açığa satış işlem hacmi üç milyar dokuz yüz on yedi milyon T L oldu. Aselsan'da açığa satış işlem hacmi iki milyar üç yüz yetmiş beş milyon T L. Akbank'ta iki milyar doksan yedi milyon. Türkiye Garanti Bankası hissesinde iki milyar yetmiş dört milyon. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde bir milyar dokuz yüz kırk üç milyon. Türkiye İş Bankası C hissesinde bir milyar sekiz yüz kırk dokuz milyon. Koç Holding'de bir milyar altı yüz yetmiş milyon T L. Erdemir Ereğli'de bir milyar dört yüz yetmiş üç milyon. Emlak Konut Gayrimenkul'de bir milyar yüz doksan milyon T L. Tüpraş'ta da açığa satış işlem hacmi dokuz yüz yetmiş yedi milyon T L oldu. Dün iş yatırım tarafına baktığımızda iş yatırım müşterileri yedi yüz doksan iki milyon T L net satışla günü geride bıraktı. İş yatırım üzerinden nette en fazla alınanlarda Türk Hava Yolları birinci sırada. Türk Hava Yolları'nda net alış yüz altmış üç milyon T L oldu. Türkiye Garanti Bankası hissesinde net alış yüz yirmi üç milyon T L. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde yüz on üç milyon. Koç Holding'de seksen iki milyon. Aygaz'da da net alış yetmiş dört milyon T L oldu.
Dün Tera Yatırım tarafına baktığımızda Tera Yatırım müşterileri bir milyar yedi yüz kırk milyon T L net alışla günü geride bıraktı. Tera Yatırım üzerinden nette en fazla alınanlarda Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş net alış bir milyar otuz beş milyon T L oldu. Pasifik Gayrimenkul'de net alış iki yüz elli altı milyon T L, Tera Yatırım Teknoloji Holding'de yüz kırk iki milyon, Türk Hava Yolları'nda doksan altı milyon T L, Adese Gayrimenkul'de doksan beş milyon, Batı Çim, Batı Anadolu Çimento'da seksen dokuz milyon T L, Sümer Varlık Yönetimi'nde de net alış elli üç milyon T L oldu. Dün en fazla düşen hisselerde Dof Robotik yüzde dokuz nokta dokuz düştü. Bülbüloğlu Vinç yüzde dokuz nokta dokuz, Marmara Holding yüzde dokuz nokta dokuz düştü. Dünya Holding yüzde dokuz nokta sekiz, Pasifik Gayrimenkul yüzde dokuz nokta yedi, Kiler Holding yüzde dokuz buçuk, Emek Elektrik yüzde yedi nokta altı, Logo Yazılım yüzde altı nokta yedi, Pasifik Donanım yüzde beş nokta yedi, Ensari Sinayi Yatırımlar'da yüzde beş nokta üç düştü arkadaşlar. Dün en fazla yükselenlerde de Tera Yatırım Teknoloji Holding yüzde on yükseldi. Yine Baltacılar Baltacılık ve Hürriyet Gazetecilik yüzde on yükseldi. yüzde dokuz nokta dokuz yükselen hisselerde şöyleydi. Bahadır Kimya, Destek Finans Factoring, Park Elektrik, Birlik Mensucat, Sümer Varlık Yönetimi, Link Bilgisayar, Burçelik Bursa Çelik Döküm Sanayi, Kaplamin Ambalaj, Adese Gayrimenkul, Tekart İnşaat, Burçelik Vana, Aztek Teknoloji bunlar yüzde dokuz nokta dokuz yükseldi. Hedef Holding yüzde dokuz nokta sekiz, Info Yatırım Menkul Değerler A Ş'de yüzde dokuz nokta yedi yükseldi arkadaşlar. Bugün de arkadaşlar her perşembe olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası yurt dışı yerleşiklerin menkul kıymet istatistiklerini açıklayacak. Bir de yurt içi yerleşiklerin döviz tevdiat hesaplarındaki değişim ve Merkez Bankası'nın brüt rezerv verileri yayınlanacak arkadaşlar. Bir de arkadaşlar A bir Kapital'le yapmış olduğumuz bir işbirliği var. Bu işbirliğinde yatırımcılar için güzel avantajlar sunuyorlar. Videonun açıklama kısmında bir link var. Bu linkten ücretsiz kayıt olabilirsiniz. Kayıt sonrası A bir Kapital'den aranmayı bekleyin. E, arandığınızda zaten size gerekli bilgiler verilecektir. Sizler de aklınıza takılan ne varsa, e, arkadaşlara sorabilirsiniz. Yatırımcılar için dediğim gibi güzel avantajlar sunuyorlar. Dileyenler videonun açıklama kısmındaki linkten ücretsiz kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Şirketlere ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlere aktarmaya çalıştım. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.